İşte intibak var, aylık bağlama oranları var dedim. İşte E Y T var, birçok konu var konuşacağımız aslında. Hepsi ayrı başlıklar olarak gözükse de sanıyorum hepsi birbirine bağlı. Ee, o yüzden böyle intibakla başlayalım. Neden bu hale geldik? Siz diyorsunuz ki mesela on yıl sonra emeklilik diye bir şey kalmayacak. Neden böyle söylediniz? Birçok böyle kafamda soru var. Ee, o yüzden hemen intibakla başlamak istiyorum. Ee, bu intibak yasası çıkarsa, mecliste şu anda mesela birçok önerge veriliyor bununla ilgili.
Evet.
Yasa teklifi veriliyor. Ee, diyelim ki intibak yasası çıktı. Bu emekliyi ne kadar rahatlatır ya da işte ekonomiyi ne kadar rahatlatır? Ee, bütçeye ne kadar zarar verir?
İntibak kelime anlamı olarak yenilemektir. Emeklilerin maaşlarının yenilenmesi gerekiyor. Türkiye'de iki bin yılına kadar emekli olanların maaşlarına bir intibakla düzenleme yapıldı. Bunun dışında emeklilere iki bin on beş yılında bin yüz liranın altında emekli maaşı alanlar bin yüz liraya tamamlandı maaşlar. iki bin on altı yılında da yüz liralık bir seyyanen zam yapıldı. Yani ülkemizde iki bin yılından önce emekli olanlara intibakla üç yüz elli liraya kadar bir maaşlarında düzenleme, yenileme oldu. iki bin on beşte yüz lira, iki bin on altıda da yüz liralık seyyanen zamlar oldu. Ülkemizde konular aslında sosyal güvenlik ve çalışma hayatında konular birbirine çok bağlıdır.
Evet.
İntibak maaşların düşük olması ve yenilenmesi anlamına gelmektedir. Şimdi şöyle, aslında ben hem bir sosyal güvenlik uzmanı hem bir mali müşaviri olarak şunu net bir şekilde görebiliyorum. Düşük maaşlar esnafın işini de zorlaştırıyor. Ekonomide de bu sefer durgunluk, yani alışverişin kesilmesi, vatandaşların zaten az bir ücretle zorunlu ihtiyaçlarını kıt kanaat anca onları karşılayabilmesi, bunun dışında ekstra hiçbir şey alamaması durgunluğa ekonomide sebebiyet veriyor. Bizim öyle bir sistem geliştirmemiz gerekiyor ki emeklilere bir intibak düzenlemesi yapmamız lazım ve emeklilerin çalışmasını bizim yasaklamamız lazım.
Hmm.
Tabii bir kişiye çalışma diyemezsiniz. Yani bunu yasaklamak şu anlamda değil. Maaşından çalışmak isteyenlerin maaşlarından belli bir orantıda kesinti yapılabilir. Ama bunun için emeklilerin en düşük emekli maaşının en az asgari ücret ve buna bağlı olarak da bin liranın üstünde olanların da aynı kademeli bir şekilde intibaktan yararlanması gerekiyor.
Hmm.
Yani emeklilerin geçimini sağlayacak emeklilere bir ücret verildiğinde emeklilerin zaten büyük bir bölümü zaten çalışmazlar, çalışma hayatından çıkarlar ve işsizliğin de aslında çözümü bu şekilde yapılabilir.
Peki siz intibak yasasının çıkacağını düşünüyor musunuz? Çıkar mı intibak yasası sizce?
Çıkar. Ben çıkacağına inanıyorum.
Çıkar.
Bununla ilgili zaten kendim de çalışmalar yapıyorum.
Ne?
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer benden e, destek isteyen tüm milletvekillerine çalışmalar yapıyorum, gönderiyorum. Genel Başkan yardımcılarına, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na ben bu konuları kendilerine de anlatıyorum.
Hı hı.
E, ve bu konularda muhakkak bir iyileştirme yapılmasını da düşünüyorum. E, muhalefet bununla ilgili teklifler de veriyor, kanun teklifleri de veriyor ama şu anda bunları çok e, iktidar partisi ele almıyor.
Evet.
Bu konularla çok fazla ilgilenmiyor.
Evet.
Ama süreç bunlarla ilgilenmenin zorunlu olacağı bir duruma gelecektir.
Yani iki bin yirmide bekleyebilir miyiz intibak yasasını?
Şu an zaten intibak çok dillendirilecek. Şu anda intibakla ilgili geçen bir yazı da yazdım. Bu konuyu Türkiye'nin gündemine getirmeye çalışıyorum. Birçok ulusal haber kanalı bunları şu anda yayınlıyorlar. Çünkü gerçekten vatandaşın beklentisi bu yönde. Bin lira ben sana emekli maaşı veriyorum. Kusura bakma ben sana bu bin liradan daha fazlasını vermem. Verirsem ülke ekonomisi bundan olumsuz etkilenir söylemi doğru bir söylem değil.
Evet.
Yaklaşık olarak beş milyon Suriyelinin Türkiye'de yaşaması, bu kişilere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bakması, yedirmesi, içirmesi, bunların ihtiyaçlarını karşılaması, bunlara da tabii yapılması gerekiyorsa yapılacak ama kendi vatandaşı dururken, kendi vatandaşına ben sana bin lira veriyorum emekli maaşı, bin beş yüz lira veriyorum, ne yaparsan yap, ben geri kalanına da karışmam demesi devleti yönetenler açısından çok olumlu olmaz.
Evet.
Bu nedenle de devleti yönetenlerin bu konuda bir çözüm üretmesi gerekiyor. Bu zorunlu bir ihtiyaçtır. Bu ihtiyaç bir dahaki aylarda, bir sonraki dönemlerde yüksek sesle dillendirilecektir. Sizler de şahit olacaksınız. Zaten sizler de yaşıyorsunuzdur. Ee, ben olumlu e, olacağını ve intibakla ilgili bir gelişmenin olacağını düşünüyorum.
Sizin bir de bir cümleniz var, bir tweetiniz vardı. bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası emekli olan, bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalı olanlar emeklilik hayali kurmasın diyorsunuz.
Evet.
Neden böyle söylüyorsunuz?
Emeklilikte sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar ilk defa sigortalı olanlar kademeli olarak şu anki sistemde kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşına kadar emekli olabiliyorlar ve kademeli olarak prim günleri de beş bin günde beş bin dokuz yüz yetmiş beş güne kadar uzuyor.
Evet.
sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi sonrasında ilk defa sigortalı olan kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında yine emekli olacaklar ama prim gün sayıları da yedi bin güne çıkmış olacak.
Hmm.
Bu prim gün sayılarıyla beraber de asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışanlar, bugün on dört milyon beş yüz bin kişinin on milyonundan bahsediyorum. altı buçuk milyonu asgari ücretle, geriye kalan da yaklaşık üç buçuk milyon kişi de asgari ücrete çok yakın rakamlarla çalışıyor. Bu on milyon kişi emekli olduğunda bin liranın altında maaş alır, bin liraya tamamlanır. E şimdi buna biz yedi bin gün çalışacak.
Hmm.
Kadın erkek elli sekiz altmış yaşını bekleyecek ve bin lira almak için çalışacak. Bir de bir Mayıs iki bin sekiz yılından sonra sigortalı olan kadın ve erkekler kademeli olarak altmış beş yaşına kadar zaten çıkıyor emeklilikleri. Yani ülkemizde sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanların çalışma sürelerine baktığımızda iki bin yılından önce ne kadar fazla süreleri varsa en azından emekli olduklarında alacakları emekli maaşı bin üç yüz, bin beş yüz, bin yedi yüz liraya kadar çıkabiliyor. Ama iki bin yılından sonra asgari ücret ve asgari ücrete yakın rakamlarla çalışanların hem emeklilik yaşı hem prim gün sayısı hem de alacakları emekli maaşlarına göre öyle bir tweet yazdım.
Evet.
Dedim emeklilik hayali kurmayın. Yani şu anda çalışma hayatının içinde çalışın, iş bulun, çalışın, bir şeyler yapın. Kesinlikle bir tasarrufunuz olsun. Aksi halde işiniz emekliye kaldıysa çok zor durumda kalırsınız. E benim annem emekli oldu şu maaşı alıyor.
Evet.
Babaannem emekli şu maaşı, dedem emekli oldu bu maaşı alıyor derseniz yanılırsınız. Çünkü onların çalışmaları iki binden önceydi.
Hmm. Evet.
Aynı maaşlarla karşı karşıya kalmayacaklar. Çok düşük emekli maaşı almak zorunda kalacaklar. O yüzden bir de şunu çok sık duyuyorum. Ya bu sistem düzelir. Bu böyle gitmez deniliyor. Ama şu anki hükümetin de bunu düzeltmeye çok fazla niyeti de yok.
Evet. E, çok fazla düzeltme niyeti yok dediniz ama e, Maliye Bakanı Berat Albayrak iki bin yirmide bir emeklilik reformu gerçekleştireceklerini söyledi.
Ha, muhakkak düzelmesi.
E, bu reform için neler söyleyebilirsiniz? Ne bekliyorsunuz bu reformdan?
Vallahi ben reform, e, kelimesinden Türkiye'de korkmaya başladım. Çünkü bize okullarda reform, yenilik, halkın, vatandaşın yararına olumlu olan şeyler diye okutuldu, öğretildi, anlatıldı. iki bin sekiz yılında bir reform yapıldı. O reformla işte emekli maaşları bin liraların altına düşecek bir sistem getirildi. Emekli maaşı altmış beş yaşına çıkartıldı. Birçok sosyal güvenlik sisteminde vatandaşın hakları elinden alındı ve buna reform denildi. Yine böyle bir reform olacaksa vay vatandaşın haline diyeyim. Başka ne diyebilirim ki?
Peki.